Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Ee, ama şey video geçmeden önce hemencik iki saniyelik bir şey. Abone olup like atmayı unutmuyoruz. Arkadaşlar bu arada şimdi oyunumuza geçelim. Burada fare deliği var mıdır ya? Varsa ne ne mutlu. Çiu. E sen bana zıplatman. E bu buraya kadar bile zıplatmıyor ki. Bu buraya mı? Boşuna gereksiz bence. Fare deliği, fare deliği, fare deliği. Lan lan. Lan kafam sıkıştı abi. Fare deliği yok, fare deliği. Of, gazoz mu bu ne ya? Hiç bizi göremeyeceği bir yer olması gerek. Ve aklına gelmeyeceği bir yer arkadaşlar. Anam, mar anam bozulur. Ana kovalıyor kızı. Üste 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 o. Ne yapacağım tam bildiğin tepenizde arkadaşlar, tepemde. Ona bak. Şu kaçıyor şu kız. Buradan ben de oraya ışınlanacağım. Ben de ışınlanmak istiyorum. Kız nereye ışınlandı? Daha aha bir kişi yakalamış daha. Galiba üstteki kızı. Hii, bu buraya mı getiriyor? Az önce kız kız burada yakalandı ya. Aa, aşağıda aşağıda bebelek. Hii. Bizim yanımıza geldi. Ama ben biliyordum buraya çıkmamalıydım ama çıktım, yaramazlık yaptım. Niye abi, niye Mert? Mert yazıklar olsun sen. Niye Mert? Niye hep Mert yaramazlık yapıyor? Sen sen misin, beni bırak. Sen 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 kötüsün. Kötü kötü döveyim seni. Ya lütfen git. Bak sen sen lütfen git. Bak bak yakalayan git. Bak ben de seni bırakırım. Şaka şaka bırakmam seni. Ah peşimi bıraktı.
Anam daha iki kişi zor yakalamış. Yanındaki kızı yakaladı galiba. Ben kaçtım yine de. Ben kaçtım yine de. Bari birazcık adamın olduğu yere saklansam ya. Tek başımayım. Bari birlikte. Mert benim bay yapıyor. Merhaba. Mazlık yapma Mert. Ama benim onu biz buraya girdim lan. Buraya gireyim arkadaşlar. Bir bakalım. Şu kasaya girmek var mı? Oley, kasaya girelim. Kasada para var mı? Yokmuş para. Ha? Sen konu mu gördün? Ben şuraya gideyim abi, saklandım. elli iki saniye kaldı. elli iki, elli iki, elli iki. Daha çocuk çok az kişi bulmuş. Allah Allah, daha dört kişi daha zor bulmuş. Maç bitiyor abi, senin haberin yok mu? Yes, yes be. Hello, hello, hello. What's your name? What is your name? What is your name? Ne yapıyorsunuz oğlum? Hava atayım diye aşağı niye? Oh, yes. Biri var. İşte. Yes. Yes be. Yes. Aha, beni yakalayamadı Guruzi. Bak abi bak, yalvarıyorum ben. Arkadaşlar, iyi bir harita çıksın ve ben olayım. Ama yine mi burası ya? Şu oda gelsin ya. Gıcık ol. Bari ben olayım. Ben ben. Olmak istiyorum. Hadi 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 hadi. Siz beni geçtiniz. Ama niye bu ya? Bir ben olmadım ya. Oyun beni kabul etmiyor mu ya? Ne oldu? Anam. Anam anam kaçın kaçın abi. Kaçın, ben kızlardan gelmiyorum ben. Gel lan Leopar. Lego Para. Lego Pro. Üste mi atlayacaksın? Ben de geliyorum. Hoyt. Hoyt. Ne yapıyorsun? Ve Lego Pro ne yapıyorsun? Lego Pro. Ha, buna bak. Çakala bak. Kutuya gitme. Abi bak sekiz kaldı. Bak beş saniye. Gel lan. Lan Lego Pro. Lego Pro. Lan Lego. Lego ya. Yes. Aferin çocuk. Buraya saklanalım arkadaşlar. Bakalım bizi burada bulabilecek mi? Lego Pro. Ya ben kendim gideceğim ya. Of. Burada bir kız geziyor. Burada bir kız geziyor. Vit vit vit. Şöyle saklan. Lego Pro iyi yer buldun ama. Nereye saklansam abi ben? Değil mi arkadaşlar? Ya burada kesin yakalanacağım da ben şu çekmece. Uyuzluk yapmam inşallah. Yanmazlık yapma. Aha beni daha yakaladı. Canıma değsin. Birini daha yakaladı abi lan. Gördünüz mü arkadaşlar? Birini daha yakaladı. Ama beni yakalayamaz. Arkadaşlar göreceğimiz bir yer olması gerek. Niye mi diye sorarsanız onların nerede olduğunu görmek istiyorum ben de. Şuradan bir bakalım. Nerede? Yok lan yok. Yok be. Gördü mü? Üç tavan yok. Şu anda çıkamıyor muyuz acaba? Lan şuraya saklanıyorum. Acaba Lego Pro ne yapıyor? Yakalandı mı Lego Pro? Orada lan. Ulan o şuradaydı. Ne gördüm acaba?
Ya ya of ya. Of ya. Of arkadaşlar be. Beni gördü ya. Gördü beni arkadaşlar ya. Of be. Bakalım kadın. Ana buraya giriş mi varmış? <gasps> Bunu da elemedi. Hepsini eliyor. Ana bunu da eledi. Bir kişi kalıyor bir tek. Lego Pro'yu ben biliyorum. Lego Pro mu? Lego Pro lastikte. Hadi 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 lan. Aha düşüyor bu ya. Aha onu yakalama fırsatı kayboldu bence. Onu yakalayayım. Valla hadi hadi yaptım be yaptım be. Hadi hadi yaptım. Arkadaşlar bir dahakine ben olmak istiyorum. on beş saniye kaldı. Ve iki kişi kaldı. Ben yanlış görmüşüm. İki kişi. dokuz, sekiz, yedi. Ay kız helal be. Aa birisi burada. Birisi. Aa, bir tanesini yakalayamadı. Lego Pro ile Cirazili. Keşke Lego Pro'nun yanında dursaydım abi ben de. Uyuzluk ettim yine. Bak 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 burası. Oha nasıl aynı yer ya? Oyun vallahi o yeri mi istiyor? Gıcık oldum ya. Hep benim ölmemi mi istiyor oyun ya? Sen Mert şey kazanma mı diyor ya? Kazanmayacaksın. Niye kazanmayayım ya? Happy. Niye bu ya? Merhaba. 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 Anam televizyon peti var. Nasıl? Herkes bu çocuğu takip etsin. En çok çocuk nereye giderse atlıyor ve nereye gidiyor? Of. Bakalım o çocuk burayı bilebilecek mi? Bakın şu üstten var mı arkadaşlar? Merak ediyorum. Şu üstten yok. Ben şurayı saklanıyorum.
Burada beni göremez asla. Burayı biliyor mu bilmiyorum. Az önceki çocuk gelen gördüm. Artistlik zamanı arkadaşlar. Hazır mısınız? Artistliğim. Çocuk. Çocuğu göreceğim hemencik. Şöyle. <gasps> Ay, atlayacağım ve görünmez olacağım tabii ki de burada. İlk önce bir çıkalım. Şu aletten de kurtulalım. Yürü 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 yürü. Yürüdük ya. Heh. Bebelek bebelek neredesin? Orada lan, orada orada ne yapıyorum? Mal mıyım ya? Mal gibi davranıyorum. Arkadaşlar vallahi oradaydı, gördünüz mü? Buraya saklandım. Buraya saklanayım. Buraya saklanayım. O oradaydı hani şu ışıldayan var. Kurdum onu. Ya of ya. Arkadaşlar ya artistlik yaptım ya. Artistliği gördünüz mü bazı? Tüh. Daha ikinci dakikada öldüm ya. Aha. Anam onları görmedim o. Abi bir daha biz de bekleyelim. Artistlik yok ya. Bakalım şeye bakalım, katil ne yapıyor? Ne yapıyor burada duruyor arkadaşlar? Bunlar ne yapıyor? Şuna bakalım. Kız bence kutuya sallanma. Saklanma. Hadi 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 ya. Süre bitsin, çok can sıkıcı. Anam adam gerçekten zekmiş ya. Bir dakika kaldı. Aha. O kız da buranın yerini buldu. Ama bunlar çıkıyor galiba. Arkadaşlar bu sefer yapalım ya. Bu sefer bunları takip edin. O çocuk iyi bir yer bulmuş ya. Hadi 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 bitti bitti. Ay bitmedi ya, bitmedi, gıcık oldum ya. Bitsin oyun artık. Ve elli dokuz elli sekiz saniye falan kaldı. Çok kolay. Hadi. Al az az az. Lan pete bak, şu pete.
Bence bulamayacak ya. Herkes buraya toplandı bildiğin. dokuz kişi burada galiba hepsi. Hadi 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 hadi. Yes be, bitti ama bunlar kazandı be. Bu maçı kazanamadık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Anam yirmi bir yirmi. Arkadaşlar ne yap arkadaşlar ne yapacağımı çok şaşırdım. Anam heyecandan öleceğim. Öleceğim bildiğin herkes burada. Aa şurada lan bu. Aha bitti. Da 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 tabii kazandı. Bu sefer benimki gelecek abi. Hadi hadi hadi. O gelsin. O tamirhane küçük kötü ya. Gıcık oldum ondan. Hadi. Geldi bu. Yes be! Arkadaşlar tuttu tahminimi. Sonunda bu be. Bu değil, bu değil bak. Ben ben ben. Ben olayım. Ben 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 ben. Al o o o olma o olmadı. Pembe kız oldu yine. Bu bir kez olmuştu. Şansa bakın ya. Aha. Anam burada ilk kez oynuyoruz ya. Buradan nasıl çıkıyoruz? E bu da zaman kaybettiriyormuş ya. Şimdi bakın bunların peşinden gidiyoruz. Anladın mı? Muhammed. Bu adamlar nereye gidiyorsa artık ben de oraya gitmem lazım. Ha? Çocuk. Hı? Buraya mı? Ha, nereye gidiyor bu çocuk? Ha, atladık, ne oluyor? Ya neredeyiz? Burada mı duracağız arkadaş abi? Hmm. Arkadaşlar işte. Hadi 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 yaptık yaptık. Evet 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 arkadaşlar. Çocuk iniyor. Çocuk niye iniyorsun? Çocuk gitti lan. Lan nereye niye gidiyorsun? Abi nereye gidiyor bu? Ya bu artistik yapıyor. Ha ben anladım. Ama artistik yaptı ya. Al çocuk ya. Artistik yaptım, benim de başımı belaya soktun böylelikle. Has mı etmiş? Bence çok kötü bir şey etti çocuk.
Ben o ampule niye atlayamıyorum? Of ya. Koş koş koş, ben ben gidiyorum. O çocuk o çocuk ballı ya. Ya bir çocuğun yanına gideyim diyoruz. O da deli gibi ne oluyor ya? Deli gibi artist ya. Beni kandırıyor ya. Yazıklar olsun o çocuğa. Şurada lan. Ben sesini gördüm. Şu arkasından bir şey çıkart. Acaba? Ama ya of ya. Of ya of ya. Hadi ölmeyeceğim abi. Ölme Mert. Ölme bak, Mert'sin sen. Yes lan. Arkadaşlar ben şu kutuların arasına saklandım ha. O beni nasıl bulamadı lan? Arkadaşlar. Bu sefer bak artistlik yok arkadaşlar. Artistlik yapmayacağız. Onlar nereye ışınlanıyor lan orada? Bir yere ışınlandılar onlar. Ana. Çok iyi lan. Çok iyi. Buraya saklanabilirim. Şuraya. Hmm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şöyle bir çıkalım. Çocuk çıktı gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, böyle böyle. Çocuk düştü mü? Nerede lan? Of ya of lan. Ben oraya çıkıyorum abi. Ben şu lamba var ya arkadaşlar. Şu lambanın nerede? Ortasına aslında. Ortasında durmak istiyorum da şey. Sıkıntılı. Acaba bazıları ne yapıyor? Yerkiler, o çocuk ne yapıyor acaba? Yakalandı mı? Yakalandıysa hiç saçma. Hadi hadi hadi. Çocuk merhaba, seni görüyorum. Sen ne yapıyorsun? Oraya niye kaçıyorsun? Ben geliyorum. Ölek mi çocuğun? Yok ölerim. Tamam.
Tamam, ben de çocuğun yanına gidiyorum abi. Hello, hello. Yes, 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 yes. Bitti. Oley be. Kimi yakalıyorsun sen? Ben varım bakın. Arkadaşlar ama böylelikle videomuzu bitirmiş oluyoruz. Görüşürüz.